Ne vardı ki bu kadar kızacak? Üf.
Yapacak çok iş var. La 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 la.
Makasımı bulduğun için çok teşekkür ederim. Bir daha kaybetmeden yerine asalım.
Kaybedersen beni çağır.
Evet. Biliyor musunuz? O çukura bir ayva ağacı dikebiliriz.
Ayva.
Sarı sarı ayvalar dallarda ne güzel görünür.
İçimden onları boyamak gelir. Papatyalar, yaseminler beni bekler. Çiçekleri çok severim. Çok, çok, çok. Onları kim boyamak ister? Tabii ki ben, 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 ben. Sapsarı bir dünyada her şey daha güzel. Sapsarı bir dünyada herkes yaşamak ister. Herkes koşmak ister. Sapsarı tarlalarda, başakların arasında herkes yaşamak ister. Sapsarı yapmalı papatyaları. Sapsarı, sapsarı boyamalı onları.
Ne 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 ne. Hey Darı, bakıyorum bugün çok mutlusun.
<laughs> Evet.
Ay ne güzel renkler.
Sen de boyamak ister misin? Beyaz zambakları, sarı beyaz çiçekleri kim sevmez? Kim sevmez? Herkes sever.
Hey sarı, beyaz, neredesiniz? Yine dalga geçiyorsunuz. Çiçekler sonra, daha yapraklar boyanacak. Senin kış hazırlıkların nerede? Çabuk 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 çabuk.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Ah bu gençler, ah bu gençler.
Seradan bir ağaç fidan almaya ne dersiniz?
Sera neresi Elmer? Başka bir orman mı?
Hayır, gidince görürsün.
Ben gelmesem olmaz mı?
O zaman biz de Nurçin'le gideriz.
Ay evet evet hadi gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs>
Burası bir çiçek serası.
Sera nedir?
Sera büyük bir cam evdir.
Bitkilerin burada ne işi var? Bitkiler ormanda, tarlada, bahçede olmaz mı?
Evet ama bazı bitkiler çok sıcakta veya soğukta yaşayamazlar. Onları sıcaktan ve soğuktan korumak için cam evler yapar insanlar.
Bazı insanlar evlerinde çiçek yetiştirmeyi çok severler. Evlerinde saksı saksı çiçekleri olur. Balkonlarında, salonlarında, camlarının önünde, tabii yatak odalarında değil. Seralarda vazoya konan çiçeklerden de yetiştirilir. Onlara kesme çiçekler denir. Güzel bir vazoya koyup masanın üzerine koyabilirsin. Buna anneniz çok sevinir.
Aa evet, ben zaten sık sık anneme çiçek götürürüm.
Hı hı.
Aa bak Elmer, aynı senin gibi çalışıyorlar.
Hı hı. Bak, bunları hatırlıyor musun?
Aa, evet.
Peki bu ne?
Tırmık.
Doğru. Peki bu?
Büyük kürek.
Bravo.
<laughs>
Peki bu?
Küçük tırmık.
Bu?
Küçük kürek.
Doğru. Peki bu ne?
Bu çapa.
Aferin sana küçük bahçıvan. Hadi gidip fidanlarımızı alalım.
Fidanlar bunlar mı?
Elbette. Ben sana göstereyim. Bu büyük olan selvi. Bu küçük olanlar ardıç. Bu da hatmi.
Oh. Elmer, annem için çiçek alabilir miyiz?
Elbette.
<laughs>
Bir, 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 bir,
Bir,
Bir, bir.
bir,
Bir.
Bir, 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 bir,
Bir, bir,
bir, bir, bir, bir, bir,
bir, bir,
bir, bir, bir, bir.
Bir.
Korkuluk. Korkulukçu. Şu gürültücü kargalardan başka buralarda arkadaşlık edecek kimse yok ki canım. Ay durun, yapmayın. Yoldunuz güzelim tüylerimi. Yanlış anladınız ya. Dursanıza. Aa, aa, şşt. Korkuluk. Bir şeyler yapsana. Ne işe yararsın burada? Bir şeyler yapsana. Aa, aa, aa. Sen ne işe yararsın? Aa, aa, korkuluk. Korkuluk, kovsana şunları. Aa, aa, gidin başımdan, gidin başımdan.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık ortaya tarçın.
Hoşça kalın.